Akın gel. 3, 2, 1. Ne bileyim. Başından Akın ya. Düzenleyelim. Aa, burada da bir kardan adam var. Hayır. Yılbaşı güncellemesi geldi. Aa! Evet şimdi. Hemen güncelledim sizin için. Aa! Çok heyecanlıyım. Heyecandan evi yedim az önce. Mükemmel. Arkadaşlar ben bayağı bir elmas biriktirdim. 54 elmas biriktirdim.
Oha, şaka mı yapıyorsun?
İlk dünyayı inceleyelim. Sonra mağazaya bakalım. Öyle yaparız. Yılbaşı ağacına şu kıyafeti alabilirsem kesinlikle alacağım. Şu Sky'ın ayakkabılarının tatlılığına bakın. Evet. Ne oldu? Kardeşimin arkadan sesi geliyor. O yüzden çok özür dilerim. Ne? Karda kutu mu? Geç mi? Arkadaşlar güncelleme her zamanki gibi mükemmel. İnanmıyorum ama kutu bulmamız lazım.
Oh my God.
<gasps> 999 elmas mı? 999 elmas mı? Evet. Arkadaşlar çok iyi. Kardeşim biz kutu nerede? Kutuyu bulmamız lazım arkadaşlar. Ama kutu nerede işte? Sıkıntı orada. Freezing Fun geri dönmüş. Kutu nerede? Kutu nerede? Ve artık suya düşmüyoruz. Arkadaşlar kutu nerede? Akıncım delirmesen. Arkadaşlar kutu nerede? <gasps> Gizli bir yer yokmuş. Da kutu nerede harbi? Aa, atkımız oldu. Atkıyı hemen takacağım. Bir dakika.
Bekleyin. Atkı nereden takılıyor? Üstlerden mi? Yoksa yoldaşlardan mı? Atkı nerede takılıyor? Allah Allah. Sırt çantasındadır. Heh işte mükemmel bir atkı. Evet. Şimdi kutuyu arıyoruz. Kutu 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 kutu. Herkes kutuyu arıyor galiba. Neyse arkadaşlar, onu bunu kutuyu boş verin. Kutuyu şimdi açmasak da bir şey olmaz. Şimdi ilk dünyaya bakalım. Birisi kendi Flickr sanıyor. Şimdi bakalım admin falan ne diyor. Merhaba admin. Konuş kardeş. Mutlu Noeller. Ağacımızın süslerini biri saklamış. Onları bulmamıza yardım eder misin? Ederim. Nimda ne diyor? Hediyem nerede? Noel Baba mektubumu aldı mı? Bütün yıl çok iyi bir çocuk oldum. Evet Nimda, sen çok iyi bir çocuksun. Sen çok iyi birisin. Sadece seni dışlıyorlar Nimda. Yani herkes öyle düşünüyor yani. Bunu ben düşünmüyorum. Azmin, bunu ben düşünmüyorum. Ama Nimda ile bir tane fotoğraf çekineceğim. Üzülmezsen tamam mı Nimda? Üzülme. <gasps> Yılbaşı stickerları gelmiş. Ama neden koyamıyorum? Ah be ya. Heh, Nimda. Ay ay. Ay. Hemen oyuna geri dönelim. Allah kahretsin beni. Of ya. Ne güzel fotoğraf çekilmiştik. Neyse arkadaşlar, ben girip geliyorum. Au! Nimda nerede? Nimda nerede? Sürpriz kutu nerede acaba? Hı. Bu ne? Şuna bakalım. Oyundan çıktık. Oyundan çıktık. Hayır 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 hayır. Aa, çıkmamışız. Oh. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Nimda ile fotoğraf çekiniyorduk. Evet. Nimda ile fotoğrafımızı çekinelim. Hı. Nimda'yı etiketleyelim.
Yılbaşı şeylerini neden yapamıyoruz ya? Aga be. <clears throat> Evet, 400 TL'ye bay bay. Ne demek hata oldu? Ben o kadar paramı boşuna mı verdim? Senin hatana da sana da başlarım ha bak. Ben 400 TL'mi boşa verdim. Allah kahretsin. Evet. Ay senin bildiriminiz. Evet, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ha, şeyleri dinliyorduk. Ay, şeylerin konuşmalarına bakıyorduk. Nimda'yı dinledik, admin dinledik. Bir şey söyleyeceğim. Burada şey vardı, yönetici vardı. Kayboldu. Tövbe estağfurullah. Buradan nereye ışınlanıyoruz acaba? Freezing Fun'da oynayacağız. Hadi be. Büyüklenemedin ha. Hay senin hatana. Ne oldu ya? Bu en sinir bozucu. Bu en sinir bozucu güncelleme mi? Admincim. Eğer benim kanalımı izliyorsan lütfen benim oyuna girmem izin ver. Yani bundan sonra ben bütün oyunlara girmek istiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Çok sinir olmaya başladım. Vallahi tableti kıracağım. Böyle kaldı. Ya yeter ama ya yeter. Ben bu kadar sinirleneceksem neden yükledim bu oyunu? Neden güncelledim ben bunu? Şimdi siliyorum. Şaka şaka. Tekrar oynayacağım. İnşallah bu sefer de güncellemeden sıkılmayız yani. Vahşi güncellemesine ben sıkıldım. Bitmesini istedim yani. Size yılbaşı güncellemesi geldi. Aa! Evet şimdi. Hemen güncelledim sizin için. Aa! Çok heyecanlıyım. Heyecandan evi yedim az önce. Mükemmel.
Arkadaşlar ben bayağı bir elmas biriktirdim. 54 elmas biriktirdim. İlk dünyayı inceleyelim. Sonra mağazaya bakalım. Öyle yaparız. Yılbaşı ağacına şu kıyafeti alabilirsem kesinlikle alacağım. Şu Sky'ın ayakkabılarının tatlılığına bakın. Evet. Ne oldu? Kardeşimin arkadan sesi geliyor. O yüzden çok özür dilerim. Ne? Karda kutu mu? Geç mi? Arkadaşlar, güncelleme her zamanki gibi mükemmel. İnanmıyorum ama kutu bulmamız lazım. <gasps> 999 elmas mı? 999 elmas mı? Evet. Arkadaşlar çok iyi. Kardeşim biz kutu nerede? Kutuyu bulmamız lazım arkadaşlar. Ama kutu nerede işte? Sıkıntı orada. Freezing Fun geri dönmüş. Kutu nerede? Kutu nerede? Ve artık suya düşmüyoruz. Arkadaşlar kutu nerede? Akıncım delirmesen. Arkadaşlar kutu nerede? <gasps> Gizli bir yer yokmuş. Da kutu nerede harbi? Aa, atkımız oldu. Atkıyı hemen takacağım. Bir dakika. Bekleyin. Atkı nereden takılıyor? Üstlerden mi? Yoksa yoldaşlardan mı? Atkı nerede takılıyor? Allah Allah. Sırt çantasındadır. Heh işte mükemmel bir atkı. Evet. Şimdi kutuyu arıyoruz. Kutu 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 kutu. Herkes kutuyu arıyor galiba. Neyse arkadaşlar, onu bunu kutuyu boş verin. Kutuyu şimdi açmasak da bir şey olmaz. Şimdi ilk dünyaya bakalım. Birisi kendi Flickr sanıyor. Şimdi bakalım admin falan ne diyor. Merhaba admin. Konuş kardeş. Mutlu Noeller. Ağacımızın süslerini biri saklamış. Onları bulmamıza yardım eder misin? Ederim.
Nimda ne diyor? Hediyem nerede? Noel Baba mektubumu aldım mı? Bütün yıl çok iyi bir çocuk oldum. Evet Nimda, sen çok iyi bir çocuksun. Sen çok iyi birisin. Sadece seni dışlıyorlar Nimda. Yani herkes öyle düşünüyor yani. Bunu ben düşünmüyorum. Azmin, bunu ben düşünmüyorum. Ama Nimda ile bir tane fotoğraf çekineceğim. Üzülmezsen tamam mı Nimda? Üzülme. <gasps> Yılbaşı stickerları gelmiş. Ama neden koyamıyorum? Ah be ya. Heh, Nimda. Ay ay. Ay. Hemen oyuna geri dönelim. Allah kahretsin beni. Of ya. Ne güzel fotoğraf çekinmiştik. Neyse arkadaşlar, ben girip geliyorum. Au! Nimda nerede? Nimda nerede? Sürpriz kutu nerede acaba? Hı. Bu ne? Şuna bakalım. Oyundan çıktık. Oyundan çıktık. Hayır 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 hayır. Aa, çıkmamışız. Oh. Tamam. Şimdi ne yapıyorduk? Nimda ile fotoğraf çekiniyorduk. Evet. Nimda ile fotoğrafımızı çekinelim. Hı. Nimda'yı etiketleyelim. Yılbaşı şeylerini neden yapamıyoruz ya? Aga be. <clears throat> Evet, 400 TL'ye bay bay. Ne demek hata oldu? Ben o kadar paramı boşuna mı verdim? Senin hatana da sana da başlarım ha bak. Ben 400 TL'mi boşa verdim. Allah kahretsin. Evet. Ay senin bildiriminiz.
Evet, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Ha, şeyleri dinliyorduk. Ay, şeylerin konuşmalarına bakıyorduk. Nimda'yı dinledik, admin dinledik. Bir şey söyleyeceğim. Burada şey vardı, yönetici vardı. Kayboldu. Tövbe estağfurullah. Buradan nereye ışınlanıyoruz acaba? Freezing Fun'da oynayacağız. Hadi be. Büyüklenemedin ha. Hay senin hatana. Ne oldu ya? Bu en sinir bozucu. Bu en sinir bozucu güncelleme mi? Admincim. Eğer benim kanalımı izliyorsan lütfen benim oyuna girmem izin ver. Yani bundan sonra ben bütün oyunlara girmek istiyorum. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Çok sinir olmaya başladım. Vallahi tableti kıracağım. Böyle kaldı. Ya yeter ama ya yeter. Ben bu kadar sinirleneceksem neden yükledim bu oyunu? Neden güncelledim ben bunu? Şimdi siliyorum. Şaka şaka. Tekrar oynayacağım. İnşallah bu sefer de güncellemeden sıkılmayız yani. Vahşi Doğa güncellemesine ben sıkıldım. Bitmesini istedim yani. Ama bu güncelleme PKXD'nin en iyi güncellemesi denendi, onaylandı. Bakın gel. 3, 2, 1. Ne birinci olacağım? Allah kahretsin. Çok kötü gidiyoruz.